Herkese merhabalar, SportsLab ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fenerbahçe ile ilgili son gelişmeleri konuşacağız. Son gelişmeleri aktarmaya çalışacağız ve birkaç rahatsız olduğum konu var, size bunlardan bahsedeceğim. Fenerbahçe hala transfer dönemini iyi geçirmiş diyemeyiz. Hatta bence bayağı da kötü geçirmeye devam ediyor. Asla ders alınmamış. Temmuz'un sonuna geldik. Birçok eksik transfer var. Yani hala ders alınmaması çok enteresan. yedi sene olmuş, mükemmel bir başarısızlık söz konusu. Ama Fenerbahçe aynı şekilde devam ediyor. Aynı şekilde yanlışlar yapmaya devam ediyor. Yani bunun devamında karşılaşacağımız sonuç aynen Beşiktaş'ın karşılaştığı gibi bir e, ön elemede bir facia. Shakhtar Donetsk'e Beşiktaş dört iki mağlup oldu. Bence büyük bir rezillik. Aynısı Fenerbahçe'ye de yaklaşıyor. Aynı hazin sonunda Fenerbahçe'ye yaklaşıyor. Feyenoord deplasmanı Shakhtar Donetsk eşleşmesinden daha kolay bir eşleşme olmayacak nasılsa. Fenerbahçe'de Beşiktaş'tan çok farklı bir durumda değil. Hala transferler eksik. Hala takımın ne olduğu belli değil. Hala takımın hazırlık maçlarında gösterdiği performans iç açıcı değil. Ve Fenerbahçe hala transferlerini yetiştirmekte zorlanıyor. Skriniar, Asensio'yla uzun süredir anlaşıldı fakat İstanbul'a getirilemiyorlar. Kampa dahil olamıyorlar. Bunun yanı sıra birçok eksik var. Stoper eksiği var, bek eksiği var. Onun yanı sıra orta sahada Bissouma dendi, Hakan dendi. Kimse ortada yok. Fenerbahçe'de ciddi bir problem var. Hala Amrabat ve Çağlar ikilisi ne kadar Fenerbahçe'de hak etmeden oynadıklarını her defasında gösteriyorlar. Valla hepinizden belki yani bu takımı kuran, bu takımın üzerinde söz hakkı olan muhtemelen herkesten daha çok Fenerbahçeliyimdir. Ve hala bu oyuncuları bu takıma layık görebilmek, benim hala bunları izliyor olmak maalesef ki içime acıtıyor. Cengiz Ünder'in hala takımın bir yerlerinde olması maalesef ki rahatsız edici. Hepsini bir tarafa bırakıyorum. Miha Zajc hala takımda. Bu takımın sözleşmeli oyuncusu hala. Yönetimin ne kadar rahatsız edici bir boyutta olduğunu tekrarlamamı gerek yok artık bence. Ve Fenerbahçe bu geriye kaçan korkak oyunculardan kurtulmadığı sürece hiçbir şey değişmez. Çağlar ve Amrabat inanılmaz geri kaçarak oynayan iki tane futbolcu. Yani Benzema'yı bir iki pozisyonu durdurdu diye bayağı övgü tweetleri falan gördüm Çağlar'a. Benzema'nın kaçırdığı kafa golünde, İrfan Can'ın harika kurtarışında Çağlar'ın nerelere daldığını gittiğini bir tekrar izlemek gerekiyor. Amrabat'ın ne kadar adam kaçırdığını görmek gerekiyor. Al Hilal'in o offside pozisyonunu, o tartışmalı pozisyonda yapılan pozisyon hatasını insanların görmesi gerekiyor. Yani Fenerbahçe bu eldeki oyuncularla maalesef ki bir adım öteye geçmeye bırakın, sürekli geriye doğru gidecektir. O yüzden acilen transfer. Skriniar, Asensio Fred'in yanına Bissouma, Hakan gibi üst profil oyuncular kesinlikle ve kesinlikle gerekiyor. Fenerbahçe'de tek sıkıntı bu da değil. Bir de Fenerbahçe'nin kendi içerisinde virüsleri var, mikropları var. Bazı muhabirler var, bazı yorumcular var. Bunlar Fenerbahçe'nin içindeki mikroplar. Neyden bahsediyorum? Talisca ile En-Nesyri takımın en fit oyuncularıymış. Kas kütleleri inanılmaz çıkmış. Ya siz her kamp öncesinde, her kamp sırasında, her sezon başında oyuncuları falan böyle yağlamayı, hocayı, yönetimi böyle yağlamaktan sıkılmadınız mı ya? Yani Fenerbahçe sizin yüzünüzden bu halde üç beş kuruş para kazanıyorsunuz diye şu yaptığınız olaya bakar mısınız? İnsan biraz utanır artık her sene her sene aynı muhabbeti yapmaktan. Talisca dediğin adam ortalıkta yok. En-Nesyri'nin ne olduğunu herkes geçen seneden biliyor. üç beş tane egzantrik kafa golü attı diye topçu ilan ettiğiniz En-Nesyri'yi herkes biliyor. Galatasaray maçlarında nasıl tekme tokat dayak yediğini herkes gördü, biliyor. En-Nesyri'nin ne kadar sıradan maçların adamı olduğunu herkes biliyor. Yani En-Nesyri'nin fit olması hiçbir Fenerbahçeli'nin umurunda değil. Fenerbahçeliler En-Nesyri'yi görmek istemiyor. Çok basit. Gördünüz mü santrfor nasıl olurmuş, forvet nasıl olmuş Jhon Duran'ın attığı iki golde. O dar açıdan yaptığı vuruş En-Nesyri yapmaya kalksa ayağı kırılır ya. O kendi kurduğu, kendi bitirdiği kafa golünde. En-Nesyri'nin bir tane böyle servisini gösteremezsiniz bana. Belki yanlışlıkla Trabzon maçında yaptığı asisti falan konuşursunuz da yanlışlıkla ben size söyleyeyim. Orada maç ayaktan çıkarmak gibi gibi. Oyuncunun öyle bir yeteneği de yok zaten. Yani En-Nesyri Fenerbahçe'nin kamburu. Ve dua ediyorum ki Al Hilal o kadar çok santrfora gidip red yedi ki hiçbir santrfor Al Hilal'i tercih etmiyor. Yani gerçekten dua ediyorum artık şu teklif En-Nesyri'ye yapılsın da gitsin ya. Gerçekten buramıza kadar geldi. Şu artık Temmuz'un sonu, Ağustos'un başı Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynayacak Fenerbahçe. Hala takım hazır değil. Hocası da çıkmış koskoca Jose Mourinho diyor ki Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi takımı değil. Şu anda Avrupa Ligi'nde oynamak sportif olarak daha gerçekçi. Tabii ki de sportif olarak daha gerçekçi de Avrupa Ligi'nde oynasan kupayı mı kazanacaksın? Geçen sene Rangers eşleşmesini geçse Fenerbahçe yarı finale gidecekmiş. E Şampiyonlar Ligi'nde grupları aldığın paranın yarısını kazanamıyorsun ya. Bilmiyorum, Fenerbahçe'de çok enteresan bir başıboşluk, çok enteresan bir rahatlık seziyorum. Çok garip. Fenerbahçe nasıl bu kadar rahat bilmiyorum. Ben Fenerbahçeli olarak bu kadar rahat değilim çünkü. Bir eleştirim de ki Sayın Başkan Aziz Yıldırım'a gidilip konuşulmuş bazı platformlarda. Eyvallah, yani çok saygı duyuyoruz Sayın Aziz Yıldırım'a ama biz Aziz Yıldırım'ın da neler yaptığını iyi hatırlıyoruz. Üstünden zaman geçti, olumsuz şeyler unutuluyor ve olumlu şeylere bırakıyor yerine. Ve Ali Koç'un inanılmaz bir başarısızlığı var. Onun yerine kim olursa olsun şu anda zaten Fenerbahçe taraftarı ve camiası talep edecek. Ama biz Fenerium'a gelme, gelen o çocukların, babaların, maddi durumu iyi olmayan insanların sırf Fenerium ürünü üstünde yok diye içeri alınmadığını hatırlıyoruz. Yani bazı şeyleri söylerken düşünmek gerekiyor. Bazı konuları konuşurken gerçekten düşünerek konuşmak gerekiyor ve Fenerbahçe'nin artık bu ikili durumdan, bu ikili karmaşıklıktan kurtulması gerekiyor. Artık ben fonlanan gazeteci, fonlanan muhabir görmekten sıkıldım ve bunlar hiçbir işe yaramıyor. Galatasaray'ın yaptığı bu algı çalışmaları, çalışmalarıyla alakası yok. Galatasaray Bütün kamuoyunu yönetiyor. Fenerbahçe ne yapıyor? Fenerbahçe kendi içindeki siyasetini yürütüyor bu maşalarla. O maşalar da kendilerinin kim olduğunu zaten gayet iyi biliyorlar. Bu Yağız Sabuncuoğlu'nun haberlerini ufak tefek değiştirip haber yapan tiplerden bahsediyorum. Giyinmekten çok anlamayan tiplerden bahsediyorum. Herkes çok iyi anlayacaktır zaten. Yani şu Fenerbahçe'nin çıkarlarını koruma noktasında keşke pistten çıksanız da gerçekten savunabilecek insanlar konuşsa. Mutlaka var. Genç o kadar insan var ki takip ettiğim şu anda Fenerbahçe hakkında gerçekten Fenerbahçe'nin hakkını iyi savunabilen, cebinde beş kuruş para almayı gözetmeyen o kadar çok insan var ki sizin gibi saçma sapan ne olduğu, nereden geldiği belli olmayan insanları görmekten çok çok daha yeğlerim yani. Bu sadece bir kişi de değil. Bir tane hanımefendi var sürekli Ali Koç'u öven, Ali Koç'tan başka hiçbir şey bilmeyen, Ali Koç'un bir tane yanlışını asla görmeyen bir hanımefendi var zaten bizim koskoca Fenerbahçe camiasının seçimlerinde bir numaralı, iki numaralı konuşanlardan birisi oluyor. Çok enteresandı, çok saçma bir olaydı. Yani devam böyle, böyle ne olduğu belli olmayan insanlara, Fenerbahçe hiçbir katkısı olmayan insanlara güvenmeye, sırt vermeye devam. Yönetim de aynen bu şekilde devam etsin. Umuyorum ki eğer ki şu başarısızlık sürerse Fenerbahçe, Allah korusun Feyenoord'a elenirse, Fenerbahçe talihsiz sonuçlar alırsa umarım artık zaten istifa etmeyecekler, artık öyle bir konumda olduğumuzu düşünmüyorum. İstifa kelimesini kullanmak bile e, bize şey oldu artık. Gereksiz yorucu bir kelime israfı oldu. Umarım en kötüsü olur ve artık kurtuluruz. Bazen bazı şeylerden kurtulmak için en dibe vurmak gerekiyor. En dibe var mı bilmiyorum ama Fenerbahçe maalesef ki bazı şeylerden kurtulmadan artık kafayı kaldıramayacak gibi gözüküyor. Yani Fenerbahçe'nin Fenerbahçelilere ve gerçekten de ne istediğini bilen Fenerbahçeli, gerçekten Fenerbahçeli bir başkana ve yöneticiye ihtiyacı var. Beni de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu konular hakkındaki fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.